Öncelikle çok değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şehrin gerçekten sosyal projeler anlamında, sosyal sorumluluk anlamında bir yeniliğe Ünye olarak bir vizyon katmış oluyor. Biz kendilerine buradaki iş merkezi grubu adına özellikle de çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. İş merkezimizde işte kurulma aşamasında ve yönetme aşamasında biz burada bütün üyelerimizle beraber ayrıca kaynaşmış oluyoruz ve tanışmış oluyoruz. Esnaf olarak da birkaç eksiklerimizi tamamlamış oluyoruz. Bu anlamda tekrar biz Ünye Belediye'mize katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Göreve geldiğimiz süreç içerisinde mevcutta bulunan arsamızı kısa bir sürelik zaman dilimi içerisinde şehrimize yakışacak nitelikte ve görsellikte kazandırarak burada aynı zamanda şehrimizin esnaflarından olsun, iş insanlarından olsun bu tür bir yere ihtiyacı olan kardeşlerimize şeffaf bir ortamda ihaleye çıkarak bunların mülk sahibi olmalarına ve işletme sahibi olmalarına imkan sağladık. Biz de tamamlanmış haliyle ki iç kısmının donanımını, şaplarını döktük. %80 vaziyetinde. Neden? %80 vaziyetinde. Çünkü içerideki yapacağınız her imalat insanların kendi istek ve arzuları doğrultusunda olsun diye oraya müdahale etmedik. Yani bir tip proje tarzında oluşmasın ama ortak alanlarla ilgili bütün birimleri tamamlayarak kardeşlerimize bugün itibariyle anahtarlarını teslim etmiş durumdayız. Onlar da yönetimini oluşturarak kat malikleri olarak bundan sonra el birliğiyle orada hizmet üretecekler. Şehrimizin ekonomisine hem katkı sunacaklar hem de aynı zamanda şehrimizin beklentisi olan hizmet dallarında insanlarımıza hizmet verecekler. Cenab-ı Allah buradan helalinden hayırlı, bereketli kazançlar elde etmelerini dostlarımıza, arkadaşlarımıza, buradan mülk sahibi olan kardeşlerimize Mevlam nasip etsin diyorum. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.